Bu soruda aynı renkli çubuklar birbirine paralel. O halde bu paralel olan çubukları uzatalım. Daha sonra şu kırmızı çubuklar da birbirine paralel. Bunları da uzattım. Yeşil çubuklar da birbirine paralel. Bunu uzattım. O halde Z kuralına göre şuradaki açı otuz beş derece. Yöndeş açıdan dolayı şuradaki açı da otuz beş derece. Yeşil çizgiler birbirine paralel. O halde karşı durumlu açılardan dolayı seksen beş artı otuz beş artı alfa yüz seksen derece. yüz yirmi karşıya attığımda alfa altmış derece olacaktır.